İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Uyuşturucuyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından uyuşturucu satıcılarına yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Şafak vakti Düzce, Sakarya, Kocaeli, Zonguldak, İstanbul ve Ankara'da da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Bolu'nun Gerede ilçesinde yaklaşık yüz seksen polisin katıldığı operasyonda adresleri tespit edilen şüphelilerin ev ve işyerlerine baskınlar yapılarak arama yapıldı. Polis ekipleri tarafından şu ana kadar aralarında Geredeli sanatçı Ramazan Çelik'in kardeşi K Ç'nin de bulunduğu kırk beş kişi gözaltına alındı. Operasyon kapsamında altmış kişilik gözaltı listesinin bulunduğu öğrenildi. Polis ekipleri tarafından ev ve işyerlerine yapılan aramalarda uyuşturucu maddeler ele geçirildi. Ev ve işyerlerinde aramalar yapıldıktan sonra polis merkezine gelen şüphelilerden işlemleri tamamlananlar sağlık kontrolü için Bolu'ya gönderildi. Polis ekiplerinin geniş güvenlik önlemi altında Bolu'ya getirilen şüpheliler Refika Baysal Toplum Sağlık Merkezi'nde sağlık kontrolünden geçirildiler. Şüpheliler daha sonra sorgulanmak üzere Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.